Peki neden Kore? Bir tık garanticilik yapmış olabilirim. Dedim ki ekibim yoksa ben de yokum. Bir de şey vardı aslında, YouTube'a nasıl başladı? Dedim ki ben gidiyorum. Hayatım nereye gidecek? Çocuklukta yatan bazı travmalarımızla. Aylin lütfen artık kendin ol. Çok merak etmişsiniz orada nasıl bir insan olduğumu. Yani iki farklı Aylin var gibi aslında. Keşke o dönem biraz da verimli kullansaydım mesela Aylin'cim. En sevdiğin renk, dizi, kitap, hayatımdaki birçok şeyden ödün vererek düşündüm şu an. Düşünmeye devam ediyorum. Biraz daha bir düşüneyim. beş yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz sorusu. Merhaba arkadaşlar, ben Aylin. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün beraber beni tanıyın çekeceğiz. Yani soruları siz sordunuz, ben anlatacağım. Çünkü ben böyle kamera karşısına geçtiğimde ne yapacağımı gerçekten bilemediğim için ne konuşabilirim, kendim hakkında ne anlatabilirim acaba diye böyle birazcık kafam karışmıştı. O yüzden sizden bir küçük yardım aldım. Şimdi o sorduğunuz sorulara böyle bir göz gezdirdim. Onlarla birlikte bir de kendi düşündüklerim falan falan hepsini arada anlatıp çözeceğiz diye düşünüyorum bu konuyu. Ben daha önceden böyle bir video yapmamıştım ama sanırım YouTube'da herkesin yapması gereken klişe bir video. Ya ben bazen şey zannediyorum böyle insanların, yani hayatımda olan insanların, işte arkadaşlarımın, ailemin falan beni sadece takip ettiğini zannettiğim için böyle bir ihtiyacım olmamıştı ama yeni yeni gelen, ufak ufak da olsa kocaman olacağımıza inandığım bir ailem var artık. Ve doğal olarak da insanların beni tam olarak tanıması ve bu kız niye burada, bu burada ne yapıyor dediğiniz şeyler olabiliyor. Onlara şimdi cevap vermeye geldim. İnşallah kısa, öz, açık bir şekilde cevaplayacağım. O zaman hadi hemen videoya geçelim. yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz doksan birde İstanbul'da doğdum. otuz yaşındayım. otuz bir asla şu an kabul etmiyorum. <laughs> Başak Burcu'yum ve burcumun özelliklerini tam olarak taşıdığım söylenebilir ne yazık ki. Boyum bir yetmiş, kilom da elli yedi elli sekiz arasında gidip geliyor. İnşallah daha aza iner. İlerleyen günlerde malum yaz <laughs> geliyor. Marmara Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun oldum. Aslında ondan önce de bir İstanbul Üniversitesi mezuniyetim var ama o bölümle ilgili herhangi bir şey yapmadım. Orada da banka ve sigorta okumuştum. Ama o bölümle ilgili çalışmayı çok fazla tercih etme-, etmediğim için tekrar hazırlandım ve işletme okudum. Ee, sonrasında da Türkiye'de olan bir Kore firmasında işe girdim. Ondan önce aslında Kore'yle tanışma videomu size anlatmıştım. Bu daha uzun bir süreç, yani on iki on üç yılı olan bir süreç. Ama bir de okurken, üniversite öğrencisiyken ikinci sınıfta, e, de-, değişim öğrencisi olarak Kore'ye geldim ve altı ay kadar Kore'de bir eğitim aldım. E, daha sonrasında Türkiye'ye döndüm ve mezun oldum. Mezun olduktan sonra da az önce de söylediğim gibi bir Kore firmasında işe girdim ve insan kaynakları sorumlusu olarak çalıştım. İki yıl kadar da Türkiye'de çalıştım. Daha sonrasında Ee, içeride böyle bir şeyler ufak ufak da olsa bir değişiklikler olmaya başladı ve ben aslında kendi olduğum yerin, yani kendi ekibimin içinde bulunduğum yerin mutlu, huzurlu olduğunu, diğer türlü o şirkette çok fazla ilerleyebileceğimi düşünmediğim için dedim ki ekibim yoksa ben de yokum <laughs> dedim ve istifa ediyorum arkadaşlar. <laughs> Gerçekten tam olarak böyle olmadı ama tam olarak böyle de oldu gibi bir, bir şey var aslında orada. Yani orada mutlu olacağım artık inanmadığım için diyebiliriz daha bir kısa bir şekilde. Ve istifa etmeye karar verdim. İstifa etmeye karar vermemin e, tabii ki de bazı zorlukları olacağını biliyordum. Yani daha sonrasında ne yapacağım, nasıl olacak gibi şeyler var. Sonuçta belli bir kariyerim var ve iş arama sürecine girmem gerekiyor. Ama o dönem tam aslında böyle korona dönemi olduğu için ben ki ben bu süreci böyle geçirmek istemiyorum. Ben bu süreci kendim için bir şey yapmak istiyorum. Yani kendim için katabileceğim kadar ne varsa biraz daha onu katayım istiyorum dedim ve çok daha fazla geç olacağım olmadan, yani zaten geç olabilir bazılarına göre, bence çok geç değildi yani bilmiyorum ama dedim ki ben gidiyorum Kore'ye. Aileme danıştım ve dedim ki böyle böyle benim bir fikrim var. İşi bıraktıktan sonra e, te- tekrardan Kore'ye gitmek istiyorum. O dönem tam böyle korona olduğu ve kapıların kapandığı bir dönem olduğu için de Kore'ye sadece öğrenci olarak gelebilirdim. Ben de bunu İngi- e, İngilizce öğrenci ya. <laughs> Ben de bunu çünkü değişim öğrencisi olarak geldim. İngilizce eğitim almıştım. Herhangi bir Korece eğitim almamıştım Kore'de. Dedim ki o zaman ben Kore'ye gidiyorum ve Korece öğreniyorum. Başka türlü bu iş olmasın. Gerçekten tam anlamıyla öğrenmek istiyordum. Yani bunu şirkette çalışırken biraz daha fark etmiştim. Ee, Korece kolay öğrenebilecek bir dil olmadığını hissettiğim için dedim ki ben bunu gideyim yerinde daha doğru bir şekilde, daha hızlı bir şekilde öğrenirim dedim. Ve yaklaşık bir buçuk yıldır da Seoul National Üniversitesi dil öğrencisiyim. Ee, inşallah bu dönem bitecek <laughs> ve Eylül ayı itibariyle de yüksek lisansa başlayacağım. İnşallah diyorum, herhangi bir aksilik olmazsa. Yani olmasın, lütfen olmasın istiyorum. Ee, evet, insan kaynakları yaptım ama şu an böyle değiştirmek istiyorum bölümü. O yüzden de bir yüksek lisansla değiştirmek istediğim bölüm biraz daha öğrenme ihtiyacım olduğunu hissediyorum. Aslında ben işimi yaparken de veya hayatımda da e, birçok alanda farklı bir karakterim olduğunu düşünüyordum ki bütün arkadaşlarım ve ailem de aslında böyle düşünüyordu. Bana Aylin senin işin bu değil, Aylin senin işin bu değil, Aylin lütfen başka bir şey yapman gerekiyor. Buna bir araştırır mısın, buna bir bakar mısın diyorlar. Ben, ben hayır ben İ K yapacağım bunları, ben, ben çok seviyorum işimi ya falan diyordum. Böyle gerçekten işimi çok seviyorum bu arada. İnsanlar iletişimde olmayı çok seviyorum çünkü. Ama bu sevdiğim işi aslında farklı bir alanda kullanmam gerekiyormuş. Birazcık bunu öğrendim diyelim. Ee, şimdi de bunun üstünde işte İnşallah bir sorun olmazsa eğitimimi alıp bu yönde ilerlemeye karar verdim. Peki neden Kore? Kore'yi neden seçtin ve Kore'ye gittiğinde pişman oldun mu diye sor, sormuşsunuz. Neden Kore? Kore benim bildiğim, tanıdığım, gördüğüm, daha önce defalarca seyahat içinde olsa geldiğim bir yer olduğu için yani böyle ikinci bir evim ve yakın insanlar, benimle çok yakın olan insanlar da burada olduğu için herhangi bir zorluk çekeceğimi düşünmedim. O yüzden direkt evet ya o zaman Kore'ye gideyim oldum yani. Biraz daha böyle kendimi aslında bir nebze garantiye de aldım diyebiliriz burada.
Ee, hani ekstra bir yeni bir şeye tamamen oluşuma kendim atmadım. Yani bildiğim bir yere gelmekle bir tık garanticilik yapmış olabilirim. Ee, tamamen Kore'de yaşamayı mı düşünüyorsun diyor soruyorsunuz. Ee, şu anki planlarımda tabii ki de yüksek lisanslar ama o bittikten sonra ne kadar uzun süre Kore'de kalırım gerçekten inanın ben de bunu bilmiyorum. Ee, sadece Kore'de kalmak istiyorum, ben Türkiye'de yaşamak istemiyorum, ben Kore'de yaşamak istiyorum diye bir şey yok. Türkiye'de de yaşamak istemiyorum şu dönemde evet ama Kore'de de bilmiyorum. Yani ne kadar yaşayacağımı bilmiyorum. Farklı bir ülkeye tabii ki de gidebilirim. Neden olmasın? Olduğum yer önemli. Olduğum insanlar, benim o anki duygu durumum aslında önemli. Yani mutlu olduğumu hissediyorsam evet orada kalabilirim, orada devam edebilirim. Ama orada beni mutsuz eden, böyle ay acaba ya falan olduğum herhangi bir şey varsa orada kalmayı tercih etmiyorum. Zaten o yüzden işi bırakıp geldim <laughs> sanırım. Yani böyle bir dayanayım ya, bir bakayım bu yeni oluşum nasıl olacak, işte altından kalkabilir miyim, zor bir süreç mi olacak, nasıl bir süreç olacak bir görelim falan filan demedim. Dedim ki ben bunu kendim için yapayım, ya bir şey yapayım yani <laughs> falan deyip bunu yaptım aslında. Yani şu an en çok merak ettiğiniz şey Kore'de olmam ve Kore'yle nasıl ilerleyeceğim, neler yaptığım, çalışıyor muyum, okuyor muyum, böyle şeyleri çok fazla merak ediyorsunuz. Çünkü aslında haklısınız çünkü ben direkt Kore'deki hayatımla ilgili size bir video çekiyorum doğal olarak da. Bir de şey vardı aslında, bunu da şu an tam olarak burada açıklamam gerekiyor bence. YouTube'a nasıl başladım, nasıl başlamaya karar verdim vardı. Aslında ben Kore'ye geldim, hadi YouTube'a başlayayım olarak başlamadım. Ben e, Kore'ye gelmeden, Kore planım olmadan önce de YouTube'la ilgili planlarımız vardı. Konuşuyorduk, ediyorduk arkadaşımla, hatta Deniz'le. <laughs> e, nasıl yapsak, nasıl olsa olur mu, olmaz mı, şöyle böyle. Çünkü onlar benim yapabileceğime çok fazla inanıyorlardı. Hatta ben de bununla ilgili böyle ufak ufak araştırmaya başladım ailemle birlikte. İşte böyle nerede çekebilirim, ne içerikler çekebilirim, böyle yakınlarımla bunları konuşmaya başlamıştım. O dönemden tam olarak işte böyle koronanın patladığı, herkesin evleri kapandığı bir dönem oldu. O dönemde aslında başlayan çok fazla da insan oldu. Ama ben o dönemin doğru bir dönem olduğunu kendim için hissetmediğim için başlamamıştım o dönem. E, sonra işten ayrıldığım dönemde bir üç dört ay kadar Türkiye'de o zaman boş kalmıştım. O dönem mi başlasam diye bir de bir daha bir düşünmüştüm. Hani o süreçle işte ne yapıyorum, ne yapacağım, hayatım nereye gidecek bunu beraber bakalım istediğim bir dönemde olmuştu. Ama böyle bir şey gelmeyince gelmiyor ya, olmayınca olmuyor ya, böyle öyle olmuştu. Yani kamera karşısına geçip asla başlayamadığım bir dönem olmuştu. E, sonrasında Kore'ye geldim. Ben pandemi döneminde Kore'ye geldiğim için bir anda Instagram'ım patladı <laughs> arkadaşlar. İşte nasıl gittin, nasıl oluyor, karantinada şuydu, buydu. Her şey çünkü çok yeniydi ve çok fazla bilinen bir şey yoktu. E, o dönem şey oldum böyle. Herkese tek tek cevap vermeye başladım. beş kişi, on kişi, on beş kişi, yirmi kişi sordum ki bir dakika ya, galiba şu an doğru dönemdeyim ben oldum ve bir anda video çekmeye başladım. Ay çok kötü bir video bu arada. <laughs> Yani sonradan izlediğimde kendime çok utanıyorum ve çok gülüyorum. Aslında hala kamera karşısında o kadar çok rahat değilim ben.
Öğreniyorum, alışıyorum diyelim. Bir buçuk yıl çok uzun bir süre olduğunu düşünmüyorum. Hani böyle başladım, bıraktım, başladım, bıraktım değilim ben. Evet, başlama konusunda sürekli endişeleri olan bir insanım ama başladıktan sonra hiç bırakmadım. Bir buçuk yıldır ar- ar- aralıksız yapıyorum bu işi ama hala istediğim gibi ben olarak kamera karşısında olamıyorum ne yazık ki. Birazcık utanıyorum, birazcık çekiniyorum diyelim. Yani bunun tabii ki çocuklukta yatan bazı travmalarımız da var falan <laughs> bununla ilgili. O konulara şimdi girmeyelim. Boş verin. Ee, dediğim gibi sonrasında da öyle bir şekilde evet bu zaman bu zaman diye hissettiğim anda direkt başladım. YouTube şu an benim hayatımdaki yani işim değil. Ben şu an bir YouTuber olarak hayatıma devam etmiyorum. Yani buradan bir kazanç elde etmiyorum. Sadece burada yaşadığım anları, öğrendiklerimi, gördüklerimi sizinle de paylaşıp ve bana da anı kalsın istiyorum. Aslında çok fark ederim. Herkes çok aynı şeyi söylüyor. Kendim için yapıyorum falan diyor. Ama gerçekten kendim için yapıyorum <laughs> arkadaşlar. Yani bunu arkadaşlarımla konuştuğumda ben işte birçok ülkeye gittim ama elimde hiçbir şey yok. Video çok çekmemişim, fotoğraf çok çekmemişim, oraları çekmişim, böyle kendimle ilgili çok fazla bir şey yok. Bir iki tane fotoğraf var falan. Hani şeyin böyle anılarım tazelenmiyor, böyle hatırlayamıyorum, bazen çok zorlanıyorum falan. Niye böyle oluyor ya falan olduğum bir dönem oluyor. Mesela böyle zamanlar Kore'de olduğumda ne yapmıştık, nereye gitmiştik falan, aa bir dakika bakayım şuraya falan dediğim oluyor. Böyle çok hoşuma gidiyor yani. O yüzden o beni böyle mutlu ediyor ve yeni insanlarla tan- tanışmak. Ben YouTube sayesinde bir sürü insanla tan- tanıştım ve bu saatten sonra artık otuz oldum. Daha bir yakın arkadaşım olmaz yani, daha neler dedikten sonra da yakın arkadaşlarım olmaya başladı. Biraz daha böyle kendi içinde olan bir insanım ben aslında. İşte böyle e, kendi arkadaşları, kendi çevresi olan böyle çok fazla çok fazla insanla tanışırım, konuşurum, muhabbet ederim arkadaşlarım ama kendi böyle sıkı dostlarım dediğim o küçük ailem var ya hani, onları böyle çok fazla genişletmem aslında yani. Ama YouTube sayesinde bu değişmeye başladı. Çünkü yeni yeni insanların hayatımda aslında çok daha önemli yerlerde olabileceğini öğrendim diyebilirim. İnsan ilişkilerimde nasıl olduğumu çok merak etmişsiniz. Bir de sürekli böyle gerçekten pozitif olup olmadığımı, yani enerjimin sadece kamera karşısında mı yoksa gerçekte de böyle mi olup olmadığını sor-, sormuşsunuz. Enerjim kamera karşısında olduğu gibi gerçekte değil. Gerçekte daha fazla. <laughs> Ama ben bunu kamera karşısında çok fazla bunu yansıtamıyorum. Ve arkadaşlarım bunu daha önce de bir, bir vlogda söylemiştim galiba. Aylin lütfen artık kendin ol diyorlar. Kendim olmaya çalışıyorum ama birazcık utanıyorum hala. Ama bunu aşacağım. Gerçekten aşacağım yani. Yani enerji, yani böyle birebir konuştuğumda hani o enerjimi yan-, yansıtamıyorum tam olarak. Bunu hissediyorum bazen ben de. Ama yine de olabildiğince yansıtmaya çalışıyorum diye düşünüyorum. Hissedenler var ama bu beni aşırı derecede mutlu ediyor. İnsan ilişkilerinde çok uysal bir insanım ben aslında. Gerçekten çok uysal bir insanım. Yani böyle her şey okey diyen, sabreden, çözüm olan, hayır ben onu istiyorum, o olsun diyen mesela derim, onu istiyorum ama oğlum diyor. E olur, onu bir deneyelim, ne olacak ki, ne kaybederiz ki olan, kafasında olan bir insanım aslında.
İkili ilişkilerim, yani özel ilişkilerimi çok merak etmişsiniz. Orada nasıl bir insan olduğumu, kıskanç bir insan olup olmadığımı sormuşsunuz da ben kıskanç bir insan değilim arkadaşlar. Hatta bu yüzden başım çok yandı mı? Yandı. Evet. Ama gerçekten değilim. Yani bir insan nerede olmak istiyorsa, ne yapmak istiyorsa onu yapabilir. Benden ayrı bir hayatı da var onun sonuçta. Böyle çok fazla birlikte olup sadece bana bağlı olan bir hayatı olmasını istediğim bir insan olmadığı için ilişkilerim biraz gereksiz rahat olduğunu düşünüyorum. Bence doğru olan bu. O yüzden çok rahatım bence ilişkilerimde yani. Ee, çok yakın arkadaşlarım dışında e, beni böyle gerçekten e, böyle çıldırmış gibi sinirli gören sadece iş arkadaşlarım vardır. Sinirli olup olmadığımı sorduğunuz için şu an bunu açıklıyorum orada. İş dışında çok kolay kolay sinirlenmem. Ama işle ilgili herhangi bir aksiliğe, bir yanlış anlaşılmaya, böyle bilmediği şekilde diretenlere aşırı derecede sinirlenirim ve sonuçları da hiç güzel olmaz. Yani ben genel müdürümün odamın kapısını kapatıp Aylin biraz sinirli, bence dokunmayalım dediğini <laughs> biliyorum ne yazık ki. Gerçekten çıldırdığım dönemler oluyor. Bunu en iyi iş arkadaşlarım bilir. Sadece böyle insanların işinin doğru yapması gerektiğine inanan bir insanım. Bu da bence Başak Burcu'nun verdiği bir etki olduğunu düşünüyorum. Ama özel hayatımda mesela işimde olduğum kadar böyle çok planlı planlı bir insan değilim. İşte kalkacağım, üçte onu yiyeceğim, beşte şunu yapacağım, dokuzda şu olacak falan diyen bir insan değilim. Planlarımı ama çok ertelerim. Çok üşengeç bir insanım. Gerçek anlamda çok üşengeç bir insanım. Ama sadece kendi özel hayatımda. İş hayatımda gerçekten böyle değil. Yani iki farklı ailem var gibi aslında. Orası birazcık karışık oluyor. <laughs> Karakterimin biraz daha oturma dönemi de bence iş hayatı olabilir. Çünkü yaptığım iş çok zor bir işti arkadaşlar. Yani sadece in- insan kaynakları yapmıyordum. O şirketin her şeyini yapıyordum bence. Ve o dönemde çok fazla çalıştım. Çok geç saatlere kadar çalıştım. Hayatımdaki birçok şeyden ödün vererek çalıştım. Ama çok fazla şey öğrendim. O yüzden hani yaptığım hiçbir şeyden pişman değilim. Hayattaki yaptığım hiçbir karardan da pişman değilim. Bazen o andan hemen sonra şey oluyorsunuz. Bence herkes olur ya. Keşke böyle yapmasaydım, lanet olsun bunu niye böyle yaptım falan dediğiniz bir dönem oluyor. Ama mesela bir yıl sonra, iki yıl sonra düşündüğümde ya ben onu iyi ki yapmışım aslında ya. Bak o sayede bunu öğrendim dediğim çok fazla şey var. Yani normalde Kore'ye ilk geldiğimde değişim öğrencisi olarak, ilk değil ikinci oldu. Değişim öğrencisi olarak geldiğimde çok fazla keşkelerim vardı. Keşke böyle yapmasaydım, keşke şöyle yapmasaydım. Keşke o dönem biraz da verimli kullansaydım mesela Aylin'cim dediğim çok fazla şey oldu. Ama sonrasında onlar olmasaydı şu an böyle olmayacaktım. Buna da karar verdim. Yani o yüzden büyüyoruz, değişiyoruz. Fikirlerimiz, düşüncelerimiz de değişiyor. Bir de bana şeyi çok sormuşsunuz. Ya sanırım bu çok klasik bir soru oluyor. İşte en sevdiğin renk, dizi, kitap, işte şarkı falan gibi böyle şeyleri de çok sormuşsun. Ama benim böyle gerçekten hayatımda evet bu çok önemli, bu olmadan asla olmaz. İşte bu diziyi beş yüz kere izledim, işte şu filmi her izlediğimde bunları hissediyorum falan dediğim bir şeyim yok aslında.
Yani o anki duygu değişimime göre değişiyor. Hayatımdaki en önemli, en sevdiğim şey. Evet, vazgeçemediklerim var ama en sevdiğim deyip sadece böyle spesifik olarak bir şey seçmek bir tık benim için zor ne yazık ki. O yüzden böyle vazgeçemediğim şeylerden bir iki tanesini söyleyecek olursam mesela kitaplarda Küçük Prens. Benim için çok özel ve çok anlamlı. Ondan vazgeçemem. Şeker Portakalı aynen öyle. Ondan da vazgeçebileceğimi zannetmiyorum. Dizilere gelecek olsam Sherlock. Sherlock Holmes çok severim. Zaten o tarz kitapları, filmleri de çok severim ama Sherlock Holmes'un o dizisi asla gelmeyen yeni sezonlarıyla birlikte aşırı derecede seviyorum. Harry Potter aşırı derecede severim. Friends çok severim. How I Met Your Mother çok severim. Yani bu dizileri gerçekten çok severim. Filmleri çok severim ama işte dediğim gibi en sevdiğim sadece bu diyebileceğim bir şey ne yazık ki yok. Şarkı içinde de düşündüm şu an. Düşünmeye devam ediyorum. Biraz daha bir düşüneyim. Yok. Kesin karar veremem, yok. Ya çünkü o gerçekten dediğim gibi o dönem özellikle şarkılar çok değişiyor. Yani bazen beğendiğim bir şarkıyı haftalarca sadece onu dinliyorum. Bak kusana kadar onu dinliyorum. Size yemin ederim. Sonrasında da bir yıl boyunca hiç dinlemiyorum. Böyle tuhaf bir şey. Mesela son bir haftadır her sabah bir Tarkan şarkısı uyanıyorum. Çok saçma arkadaşlar. <laughs> Gerçekten her sabah. Bir insan her sabah farklı bir Tarkan şarkısıyla böyle güne başlayabilir mi? Ya yataktan öyle kalkar. Böyle bir dönemdeyim şu an mesela. E, son soru olarak da artık gelecek planımızdan <laughs> bahsedelim. Şu an tam bir İ K'cı olarak beş yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz sorusuna. Bana on yıl diye sormuşsunuz. Ondan sonra kendimi nerede görüyorum? Nerede olmak istiyorsun ve nasıl bir insan olmak istiyorsun diye sormuşsunuz bu arada. Nerede görüyorum? Yani dünyanın herhangi bir yerinde görebilirim. Şu an böyle ben şurada olmak istiyorum dediğim bir şey yok. Güzel bir şehirde, havasının güzel olduğu, insanının güzel olduğu bir şehirde olmak istiyorum. En önemlisi <laughs> benim için bu. Ee, şu an olduğum karakterde bir insan olmak istiyorum. Sadece biraz daha görmüş, öğrenmiş, kendini geliştirmiş bir insan olmak istiyorum. Karakterimin değişmesini istemiyorum çünkü ben şu an karakterimi seviyorum ben. Kendimi seviyorum. Yani ben iyi bir insan olduğuma inanıyorum. İyi bir dinleyici olduğuma inanıyorum. Anlayışlı bir insan olduğuma inanıyorum. Böyle sıkıldım hadi ona kötülük yapayım diyebilen bir insan değilim. Kin tutabilen bir insan değilim. O yüzden böyle kalmak istiyorum. Ama tabii ki daha fazla öğrenmek istiyorum. Daha fazla görmek istiyorum, gezmek istiyorum. Yeni yerler, yeni insanlar tanımak istiyorum. Yeni yemekler yemek istiyorum. Böyle yeni tatları hiç kaybetmek istemediğim bir hayatım olsun. Olmadı cümle. Bir dakika baştan alıyorum. Yeni tatları hiç kaybetmeyeceğim bir hayatım olsun istiyorum açıkçası. Umarım da böyle yaşamaya devam ederim ve hepsini size gösteririm diye düşünüyorum. Sanırım benimle ilgili böyle kısa bir özet geçersek anlatacaklarım bu kadardı. Daha fazla bir şey olduğunu bilmiyorum, var mı yok mu, ama yine de merak ettiğiniz olursa belki başka bir soru cevap videosu çekeriz tekrardan beraber. Bu haftalık benden bu kadar da, kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşürüz. Hoşçakalın.